Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün on bir Şubat Perşembe. Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuz konusunda Çin'in iddialarına destek vermiş oldu, adeta Çin'i akladı. Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı bilim insanları Pekin'in Covid on dokuz pandemisinin Çin dışında başlamış olabileceği ve dondurulmuş gıda ithalatıyla ülkeye gelmiş olabileceği iddialarına meşruiyet kazandırdı. Avustralya basını on dört kişilik Dünya Sağlık Örgütü ekibinin bir ay süren araştırması sonucunda Komünist Parti'nin Avustralya bifteği gibi soğuk zincir ürünlerin ilk salgına yol açmış olabileceği iddialarını tekrarladığını yazdı. Çin Komünist Partisi aşı diplomasisini ustalıkla yürütüyor. Sky News haber kanalı Çin hükümetinin uluslararası arenada imajını geliştirmek için aşı diplomasisini büyük bir fırsat olarak gördüğü iddiasını ekrana taşıdı. Haberde bunu kalpleri ve zihinleri kazanmak için bir yol olarak görüyorlar. Çinliler bu tarz diplomasinin ustasıdır deniliyor. Koronavirüs aşısı geliştirmesinden bu yana Çin aşıyı Endonezya'da uygulamaya sundu, Filipinler, Mikronezya ve Türkiye'ye de satıyor. İki uzman Avustralya'nın aşı istiflediğini iddia etti, başka ülkelere yardım edilmesini savundu. Avustralya Ulusal Üniversitesi'nden Doktor Ben Bramble ve Profesör Peter Collignon, Avustralya'nın aşı planının dünyanın şu an ihtiyacı olan bir strateji olmadığını savundu. İki uzman yüz elli milyon doz aşıya erişim anlaşması olan Avustralya'nın dünyanın diğer ülkelerine göre şanslı olduğunu belirtti. Çoğu zinde ve sağlıklı Avustralyalı aşı için bekleyebilir fakat dünyanın geri kalanı hala bu virüsün pençesinde kıvranıyor dedi. Terör mahkumlarının infaz süresini uzatan yasal düzenleme onandı. Avustralya Yüksek Mahkemesi iki bin on yedi tarihli terörle mücadele yasasındaki infaz süresi dolan terör mahkumlarının cezalarının uzatılabilmesini öngören düzenlemeyi onayan bir karar aldı. Yüksek Mahkeme terör hücresi kurmak ve yönetmek suçlamasıyla on beş yıl hapis yatan ve topluma risk oluşturmaya devam ettiği gerekçesiyle cezası uzatılan mahkum Abdül Benbrika'nın tahliye talebini reddetti. S dört yüzler hakkında dikkat çeken iddia. Türkiye, Y P G'ye desteği kesmesi koşuluyla Amerika'yı Girit modeliyle masaya çağırıyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Yunanistan'ın S üç yüzlerini örnek göstererek S dört yüzü hangarda tutup tatbikatta çalıştırma içeren Girit modelini önermesinin ardından dikkat çeken bir iddia gündeme düştü. Bloomberg'e konuşan Türk kaynaklar Amerika'nın Y P G'ye destek vermemesi durumunda ödün verilebileceğini söyledi. Dünyanın Covid on dokuz tablosu ağırlaşıyor. Can kaybı iki milyon üç yüz elli bini geçti. Koronavirüs salgını sebebiyle dünya genelinde hayatını kaybedenlerin sayısı iki milyon üç yüz elli bini geçti. Virüsün bulaştığı insan sayısı da yüz yedi milyon dört yüz binin üzerinde. Amerika dünyayı saran koronavirüs salgınında hem can kaybı hem de vaka sayısında ilk sırada. Bu ülkede koronavirüs sebebiyle ölenlerin sayısı dört yüz altmış sekiz bini geçti. Vaka sayısı yirmi yedi milyon yüz seksen yedi binin üzerine çıktı.
Batı ve Rusya arasında istenmeyen kişi krizi. Almanya, Polonya ve İsveç ülkelerinde görev yapan birer Rus diplomatı istenmeyen kişi ilan ederek sınır dışı etti. Öncesinde Rusya, batılı ülkelerin desteklediği muhalif Alexei Navalny'ye destek için düzenlenen eylemlere katıldıkları gerekçesiyle Alman, Polonyalı ve İsveçli diplomatları sınır dışı etmişti. Avrupa Birliği hatasını kabul etti. Onay vermede geç kaldık. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Birliği'nin Covid on dokuza karşı geliştirilen aşılarla ilgili stratejisinde hatalar yaptığını kabul etti. Ancak aşıları topluca alma kararının doğru olduğu savunmasını yaptı. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş yedi Amerikan sentinden beş lira kırk üç kuruştan ve altmış üç euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra otuz, Sydney yirmi yedi, Melbourne otuz dört, Adelaide otuz sekiz, Brisbane yirmi dokuz, Perth yirmi altı, Darwin otuz bir, Hobart yirmi altı derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere, esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.